Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, artık bahar geldi. Biliyorsunuz ufak tefek böyle çiçekler ekiliyor. Evlerde, saksılarda değişik çiçek soğanları ekilip balkonlar şenlendiriliyor biliyorsunuz. Artık bir de şöyle bir şey var. Hepimiz doğal organik sebze meyve çok düşkünüz. Bunu tabii hepimizin bahçesi bağı olmadığı için bunları genellikle evlerimizde saksılarda yetiştirerek kendimiz elde etmeye çalışıyoruz diyelim. Çünkü balkonlarımızda şimdi fide zamanı arkadaşlar. Domatesli, biberdi, yani böyle bu tip sebzeleri balkonda kendi çapımızda hepimiz elimizden geldiği kadar yapmaya gayret ediyoruz. Yani çok tabii doğaya düşkün olanlar, bu işe düşkün olanlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle bu konuya değineceğim. Bugün yapacağımız video bu konuyla alakalı. Yani elimde bulunan aslında konumuz şu. Kağıt rulodan fidelik yapacağız. Yani arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim size bunu? Kağıt rulodan fidelik yapıyoruz. Yani şimdi şöyle marketlerde veya değişik büyük mağazalarda böyle değişik fidelikler satılır biliyorsunuz. Böyle göz gözdür bölmeleri vardır onun. Ve onu biz kendimiz yapacağız. Yani elimizdeki bulunan rulolardan çiçek bitki fideliği elde edeceğiz. Bunu hep beraber nasıl yapıldığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, sizlere hepinizi video başına bekliyorum. Lütfen videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Diyerek hemen videomuza geçiyoruz. Şimdi malzemeler, ana malzeme tuvalet kağıdı rulosu veya havlu rulo. İkisi de olabilir. Elimizde bir de köpük, şöyle bildiğimiz köpük, evlerimize gelen köpüklerden. Toprak var elimizde arkadaşlar. Şöyle toprak göstereyim. Makas, bant ve fidelerimiz var. Daha önceden minik minik bunlar küçük tohum haline atılmış ve fide haline gelmiş. O fideleri de tekrar küçük küçük bölmeleri dikerek onları saksıya veya bahçeye, bağa ekeceğiz. Bu şekilde elimizde domates veya biberimiz olacak arkadaşlar. Şimdi evet, hemen videomuza geçiyoruz. İlk iş olarak elimizde bulunan tuvalet kağıdı rulosunu veya havlu rulo fark etmez. Şimdi sonra bu kağıt rulonun arkadaşlar ortalaması belli. Şöyle bakalım. Bunu tam orada ikiye bölüyoruz. Yani bunun ölçü almaya gerek yok. Şöyle tam ortadan bakalım. Gene de bakalım ölçüye. 10 santim arkadaşlar. Bunu tam ortadan ortalıyoruz. Şurası 5 santim oluyor. Hemen sizin gözünüzü. Evet, 5 santim tam ortadan kesiyoruz. Ve diğerlerini de aynı boyutta yapmak üzere ölçüleri ayarlıyoruz. Hepsini beraber. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar, bakın. Fidelik yapacağız. Bugün konumuz fidelik yapacağız. Evet. Şimdi bunları kesip böyle ikiye bölüp, benim daha önce hazırlamış olduklarımdan da var. Şöyle.
Bakalım. Evet, şimdi 4 tane fidelik elde ettik. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet. Elimde bu görmüş olduğunuz köpük birbirlerine yapıştırmayacağım. Yapıştırıcı hiç kullanmadan. Şöyle bakın. Bir de bunları bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar elimde bulunan şöyle koli bandından etrafına geçiyorum. Niçin biliyor musunuz? Çünkü içine toprak koyacağım ben bunu. Toprak koyduğu zaman içindeki mukavva erimesin ve eğer ufalanmasın diye, yani ondan sonra hem mukavvayı korumak adına hem de içindeki bitkiyi korumak adına yapıyoruz bunu. Evet, şöyle yapalım. Aynen, bakın. Bir tane daha yapacağım. Şöyle kartona su geçirmesin. Daha çok su geçirmemesi adına yapılıyor tabii ki. Hem bitkiyi korumuş oluyoruz hem de su geçirmemesi için. Şöyle etrafını naylondan, pardon bantla geçiriyoruz diyelim. Evet, bakın. Evet, şöyle geçirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi elimize şöyle bunları yerleştiriyoruz. Yan yana bakalım. Daha önceden hazırlamış olduğum fidelikler var. Şöyle bakalım. Şöyle dizelim bakalım kaç tane alacak. Daha önce ben bunları hazırlamıştım. Ve bantlamıştım arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle bakın. Fideliklerimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet. Bakalım kaç tane yapmışız. Şöyle bir bakalım. Diğerlerini de yapalım arkadaşlar. Şöyle. Sizler de evlerinize giren rulolardan gayet güzel, şık görüntülü fidelik yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Hem geri dönüşüm yapmış olacaksınız hem de elinize işe yarayan bir şey yapmış olacaksınız. O yüzden hepinizin denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra bu fidelikler büyüdükten sonra saksıya yıkıyorsunuz zaten. Amacımız küçük bitkileri de gelişene kadar burada korumak, muhafaza etmek. Evet, şöyle bakalım. Şimdi bakalım yeterli sayıda yapmışız mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Domates olabilir, biber olabilir. Yani bu fidesi, patlıcan fidesi olabilir. Bunlar tabii ki elinde küçük küçük bir şekilde büyüyecek. Daha sonra da bunu toprağa, tarlaya veya saksıya ekeceğiz. Önce bir gelişim evresini böyle, böyle fidelikler de geçirecek arkadaşlar. Evet. Bir tane daha var elimizde. Bakalım. Bakın şöyle geçiriyorum. Dediğim gibi yani su geçirmesini sağlamak, su geçirmemesi için yapılan bir durum bu. Şöyle. Evet. Bakalım. Evet. Şöyle bakalım. Onu da yana koyalım. Evet. Bir tane daha keselim.
Bakalım yeterli gelmiş mi? Bir bakalım şimdi önce şöyle bakalım. Evet. Şunu yan yana da koyabiliriz. Evet, iki tane daha yapalım arkadaşlar. Şöyle iki tane daha keselim. Evet. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane daha yapıyoruz. Evet. Bir tane daha yapacağız. Bir konuyu şimdi içine toprakları dolduracağız bunun. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Minik bitkilerin dediğim gibi bitkilerin büyümesini sağlayacağız. Evet. Sanırım yeterli. Yeterli sayıda kestik. Şimdi biz bunları evet. Evet, bu işlem bitti. Şimdi diğer işleme geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi fideliklerimiz hazırlanıyor yavaş yavaş. Şöyle yaptık. Hepsini bantlarını geçirdik etrafına. Şimdi arkadaşlar sıra toprak koymaya geldi. Evet. Elimizde toprağımız var. Herhangi bir bitki toprağı olması gerekiyor elimizde. Elimizde bitki toprağını kullanacağız. Kürek nerede? Kürek. Kürek, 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 kürek. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bakın elimize de koyabiliriz. Şimdi elimde bir kürek var. Şimdi kürekle evet, şöyle çuval koydum ki masaya, sofraya değmesin fazla diye. Çünkü evet şöyle bakın. Şöyle koyuyorum. Şöyle bakın. Evet şöyle. Evet şöyle. Kalıplı duracak bunlar. Aslında arkadaşlar bunu şöyle de yapabiliriz. Bir saniye. Bir şey yapmayı unuttuk. Bunu hemen yapalım. Tabii sadece böyle olmayacak bunlar. Tekrar toprağa geri koyuyorum. Evet, altlarını kapatacaktık arkadaşlar bunların. Evet, en basit bir konuyu unuttuk. Hemen onu da yapalım. Alt kısmını kapatıyoruz şöyle hafiften. Evet, şöyle kapatacağız. Evet. Evet, alt kısımlarını şöyle kapatacağız arkadaşlar. Evet. Evet, komik bir video oldu. Evet. Şimdi şöyle alt kısmını kapatıyoruz. Şöyle bakalım. Evet, şöyle koyuyoruz hepsine. Evet arkadaşlar. Hafif aralık kalacak çünkü hava almaları lazım. Evet. Şöyle.
Evet, şöyle. Evet. Şöyle kapatıyoruz altlarını. Evet. Göstereyim. Şöyle bir kısımlarını kapatacağız altından tabii ki. Ufak bir aralık kalabilir. O da onun hava almasını sağlayacak tabii ki de. Evet, şöyle bakalım. Az kaldı. Evet, şöyle. Evet, şöyle yapalım. Evet. Şimdi. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz. Evet, şöyle yaptıktan sonra bakalım. Evet. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, sanırım bir tane kaldı elimizde. Evet, onu da bitirdikten sonra topraklarımızı ufak ufak koyacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım. Evet, bir tane de kaldı. Şimdi evet, bu işlemi bitirdik. Evet. Şimdi arkadaşlar, evet, görmüş olduğunuz gibi fideliklerimizi ayarladık. Şimdi bunları fazla geldi. Biz bunlar için şimdi toprak koyacağız. Dikkat ederseniz çuval koydum masanın üzerine yaptığım için arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım. Elimizde bir toprak var. Ve bunları teker teker topraklara dolduracağız. Şöyle alalım şöyle. Evet. Koya koya yerleştireceğiz. Evet şimdi arkadaşlar. Şöyle dolduruyorum.
Şöyle bakın. Evet. Evet. Koyuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Yanımıza su almamız lazım. Tabii onları biraz küçük küçük sulamamız da gerekecek. Yanımıza su da aldım ben şimdi. Onu da size göstereceğim. Evet. Bunları tek tek dolduruyoruz. Şöyle bakın. Belli oranda aldığı kadar toprak koyacağız içine. Şöyle arkadaşlar. Evet. Hatta biraz, biraz daha koyalım ki. Evet. Şöyle koyalım. Bu az gelmiş. Evet arkadaşlar. Artık fide zamanı. Bu işlerle uğraşanlar bilirler. Bizim evde de uğraşılıyor bu işlerle arkadaşlar. Ben de size bu arada bir video çekmek istedim. Güzel bir video olsun istedim. Sizler de bunları yapın. Evlerinizi domates, biber yetiştirin. Hem organik olur. Hem de bu korona günlerinde çok güzel şeylerle uğraşmış olursunuz diye düşünüyorum. Evet. Şöyle bakın, koydum hepsine. Evet, bakalım. Devam ediyoruz. Şöyle iyice bastıracağız arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Güzel. Güzel bir uğraşı. Toprak uğraşmak her zaman iyidir biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunu yine yerleştirdik. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Biraz sıkı olsun ki içindeki bitki canlılığını korusun diye biraz sıkmamız lazım toprağın içine. Evet. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Hepsi biliyorsunuz hem geri dönüşüm hem gayet muntazam bir şekilde işe yarayan bir durum. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şık bir görüntü oldu. Evet. Hepsini dolduracağız ve fidelerimizi yerleştireceğiz içine. Onlar da öyle bu büyüme evresine geçirecekler. Sonra onları toprağa, tarlaya ekeceğiz. Veya saksıya ekeceğiz arkadaşlar. Evlerimizde daha büyük saksıya ekerek evimizde domates, biber yetiştireceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakalım. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle yaydım arkadaşlar. Evet, koyuyorum, yerleştiriyorum iyicene. Bakalım. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, şimdi. Evet. Bakın şimdi şöyle. Evet.
Evet, şu iki tanesini yaptıktan sonra da bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha yapıyoruz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Fideliklerimiz hazır. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir fidelik yaptık şu anda. Evet, şimdi elimizde bulunan domates fidelerini güzel güzel buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben elimde küçük bir çıtamız var. Ve bunları böyle bu şekilde yerleştireceğiz. Hatta gerekirse biraz daha toprak koyacağız. Evet, biraz daha toprak koyabiliriz içlerine. Şöyle tuttursun diye. Evet, şöyle bakalım. Evet, bakın. Harika bir fidelik oldu. Evet. Evet, şöyle. Evet, şöyle koyuyoruz. Ve diğerlerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz daha yerleştirelim toprakların içine. Çünkü ektikten sonra biraz daha tutturmasını sağlamak için ilave etmemiz gerekiyor. Evet, şöyle. Fideliklerimiz harika oldu. Evet, şöyle bakalım. Evet, şöyle koyuyoruz. Hepsine birer daha toprak ilave et. Ben hemen seri olarak yapayım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Biraz toprak yerlere bastırdık diplerini ki daha sağlam kalsınlar diye. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Evet. Çünkü sapları uzun olduğu için. Evet, şimdi diğerlerini yapıyorum.
Daha çok tazeler, daha bebek minikler arkadaşlar. Bunları böyle demiş olduğum gibi rulolardan harika fidelikler yaparak bitkilerimizin gelişmesini sağlayacağız. Küçük bir şekilde, evet, şöyle bakıyoruz. Evet. Eldiven kullanmadım arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bunları şimdi sulayacağız. Yarın sabah bunlar daha dik olacak. Malum şu an daha yeni ekiyoruz. Ektiğimiz için de böyle biraz baygınlar. Ama yarın sabah daha dik olacak. Hatta daha önce ekmiş olduklarımız var. Ben size onları da göstereceğim şimdi. Şu işlem bittikten sonra. Evet. Evet, şöyle gelelim. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle. Şimdi. Evet. Ekilmeyen kaldı mı? Evet, bir tane daha kaldı. Onları da ekelim. Ve şimdi bunlar yeni ekildiği için böyle baygın durumdalar. Şöyle. Evet, bakalım. Bir tane daha. Sanırım son bu. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi fideliklerimizi çok başarılı bir şekilde kullandık. Ve dışarıdaki satılan fidelerden hiçbir farkı yok. Evet arkadaşlar. Bitkilerimizi de ektik bu arada. Bir tane kaldı. Onu da başka bir yere ekeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi fidelikler, bakın, rulodan deyip geçmeyin. Harika bir fidelik oldu ve bunlar büyüdüğü zaman çok daha değil, hemen toprağa gidecekler arkadaşlar. Evet, ben şimdi hemen sulama yapıyorum. Gözünüzün önünde küçük bir sulama. Şöyle sulama yapacağız arkadaşlar hemen. Evet. Bunlar yarın sabah daha bir canlı olarak çıkacaklar. Tabii şu an ekiyoruz. Evet, bir tane daha varmış. Onu da hemen ekelim şuraya. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Sulamaya devam. İşte bunu köpüğü koymamızın sebebi altında akan suyun köpüğe gitmesidir. Evet. Biraz daha ilave edelim su. Evet arkadaşlar. Bugün harika bir fidelik yaptık. Kağıt rulodan. Fidelik için para vermeyin. Elinize kağıt ruloları keserek harika bir şekilde fidelik yapabilirsiniz. Bunu size bugün ispatlamış oldum. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar diyorum. Görmüş olduğunuz gibi size bir şey daha göstereceğim. Hemen 5 dakikada geliyorum. Arkadaşlar.
Evet. Bakın. Evet arkadaşlar, bunlar da görmüş olduğunuz gibi hepsi kağıt rulodan yapılmış. Daha önce ekilmiş fideler ve hepsi canlı görüyorsunuz. Benimki de 2 gün sonra aynı şekilde canlı, canlı şekilde meydana gelecek. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.